Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ejderha oyunu oynayacağız. Benim ejderhalarımı öncelikle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, benim ejderhalarım bunlar. Ve otuz dokuz tane ejderhaya sahibim. Bakın. Yani çoğu ejderhaya sahibim. Çok hem de hem çok güçlü hem de çok güçlü. Bakın. Bu ejderha çok güzel. Benim bu hesap benim tabletimde en sevdiğim ejderham şu. Bu. Güçlü. Adı da güçlü. Güçlü işte. Çok güçlü. Bakın göstereyim güçlerini. Bak çok hasar veriyor. Bakın. Arkadaşlar bunu sat dersek bu kadara bile adımmaz yani. Ben bunu şey koyacağım ya. Evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar çok komik bir isim var. Bakın burada. Limoncu diye bir isim koydum. Limoncu mu aslında şey koysam ya? Arkadaşlar bu arada burada ben şuradayım. Hiç şuna bak bakmayın. Ben bu, bu tabletimde buyum. Ve yirmi beşinci seviyedeyim. Çok yükseğim. Ve kendime de bir tane şeyden koymak istiyorum. Oo, kendimde varmış evet ama bir tane daha koyayım. Kendime çok şey koymuşumdur. Gerçek. Arkadaşlar babamın gerçek adını şimdi söyleyeyim mi? Babamın gerçek adını söylememek için babamın adını değiştirmeliyim. Videoyu durdurup değiştireyim. Bu ejderhalarda da birisinde yazıyor. Evet arkadaşlar ben ejderha olarak babamı bu yaptım. Ya ben neden babamı yükseltmiyorum ya? Babam yirminci seviye olsun bari. yirmiye kadar yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Bu kadar yetiyor yani bizim de şeyden. Oha!
Baba? He? Seviye daha yükseldi. <laughs> Arkadaşlar şimdi nasıl savaşılıyor diyeyim. Başka, başkalarının ejderhalarıyla savaşılıyor. Yani ben buradan savaşmak istiyorum. Buradan savaşmak istiyorum yani ne bileyim. Ay, ben buradan savaşmak istemiyorum, şuradan. Arkadaşlar baş, tamam, başladım. Başlayamıyorum diyecektim de. Babam vardı onda. Arkadaşlar çok zor şeyler vardı. Tamam, bunlar güçlü olduğu için ben de güçlü ejderhalarımı veremem. Veremem. Arkadaşlar böyle meşhur diye de ejderhalar. Güzel ejderhaların üstüne böyle ne bileyim yani çok iyi bir şeyler, çok değişik şeyler koyuyorum. Süper, süperden falan alabilirsiniz. Tutkudan da kopya alabilirsiniz. Güçlüden de, özel yılandan da, babamdan da. Babamın ismini gerçekten yazmıştım. Betül'e, Betül'üm, Betül'üm. Bakın benim, bu benim Betül'üm. Bakın bu benim Betül'üm. Arkadaşlar ben zaten bu değilim. O yüzden kendimi bile feda etsem ne olur ki ya. Ben zaten o değilim. Öyle kalmışsın. Arkadaşlar ya benim öyle taktiğim var aslında. Ya bunu da aynı şeyle çiviyle yok edecek. Bir savaş bitsin. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar ya. Şu an çok istiyorum bu ejderhama da. Evet ama bye bye. Arkadaşlar onun ejder, onun bu Desert ejderhası ıı, terfi bulunacak. Bana teklif bulundu. Ya ben bunları ne yapayım ya? Zaten şunları hiç sevmiyorum. Ve bunlardan da iki tane veriyor. Benim zaten iki yüz elmasım yok. Ve iki yüz elmas nedir yani? Öyle ağlamayın, bana bakın. Arkadaşlar böyle şey ejderha telefonda var.
Oha, ilk defa böyle bir ejderha duyuyorum. Bak babam olduğu için atıyorum. Atla. Atla atla atla. Bak atla. Ha tamam. Bunlar güçsüz işte. Arkadaşlar bu arada benim bir de benim en özel ejderhalarımdan üçün, dördüncüsü bu arada birincisi birincisi ikincisi babam. Diğeri üç, üçüncüsü dördüncüsü kim söyleyeyim mi? Dünya adı tamam göster. Bu tavşan. <coughs> Arkadaşlar daha daha çok şey canı gitsin diye öyle. Yani ondan da güçlü olacağını biliyordum ben. Arkadaşlar güçlüye güçlü yakışır. Yani güçlüye güçlü veriyorlar. <laughs> Ya sen babam babamı şimdi koyasım gelmedi ya. Babama çok bir şey yap. Baba, babamın canını acıtmak istemediğim için babamla bir şey yapasım yok. Arkadaşlar onların seviyeleri yirmi beş olduğu için canları çok fazla. Arkadaşlar bu arada ejderham ölerse başka ejderhaya yani geçtim. Yani o ejderhayı kullanamıyorum oyunda. Hiç. Hiç. <gasps> Arkadaşlar bu arada hiçbir ejderham elenmeden yaptım. Bu arada babamı terfiye bulunacaklar galiba. <laughs> Ay tavşanı buldular. Tavşan terfi başarılı. Böyleydi işte. En baştaki savaşta savaşta öyle gözükürdü. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın.